Herkese selam. En beklenilen video nedir? Market alışverişi videosudur tabii ki. Ben de yine market alışverişinin videosunu çekmek istedim size. Umarım bir gün markette de bunların tek tek fiyatlarını çekebilirim. Şimdi tek tek fiyatlarını size gösteremiyorum. Tabii şöyle gösterebilirim aslında fişten. Bu %100 doğal, taze sıkım bir meyve suyu. 1,5 kilo. Bu süt 3,5 kilogram. Burada sütün fiyatına bakalım. 1,5 pound. Burada iki marketin alışverişi var. Bir tanesi Asda, bir tanesi de Polish Market var burada bir tane. Mayaları, unları falan bulabildiğimiz bir market. Onun için iki tane fiş. Bir tanesi 12.37, bir tanesi 16.89. Onun için ikiye ayırdım. Şurası Asda. Şurası Polish Market'in. Orada biz böyle normalde maydanozu buradaki İngiliz marketlerinde şu kadar şu kadar bulabiliyorsunuz. Ama bu Romanya ve marketlerde, Polonya marketlerinde soğan ve maydanozu bizim gibi tüketiyorlar demek ki. Bu şekilde bulabiliyoruz. Un istediğim undan yoktu geçen sefer. Beni takip edenler, Instagram'dan falan yakından takip edenler bilir. İstediğim unu bulmuş eşim. O yüzden ve benzeri 3 tane aldırdım. Maya bulma sıkıntısı var burada. Bundan 3 tane aldırdım. Onları buzluğa atacağım. Şurası bu şekilde. Polonya marketin alışverişi. 12.37. Mısır, popcorn, kakao, gofret 2 tane vardı. Bir tanesini götürdü çocuklar. Şöyle büyük bir tane zeytin. Büyük normalde bulamıyorduk. Bulmuşken almış eşim. 3 tane un. Klasik un bunlar. Burada çünkü unlar ayrılıyor. Kek unu, ondan sonra krep unu falan ayrılıyor. Bunlar şu şekilde 100 gramlık mayalar. Ben bunu 4'e 5'e bölerek kullanırım.
Soğan, maydanoz. Bunlar Polonya marketinin. Bu taraftaki Asda 3,5 kilo süt var. 1,5 kilo taze sıkım dediğim gibi meyve suyu var. Bu çok başarılı. Çok seviyoruz onu. Çocuklar da çok seviyor. Sabahları kahvaltıda tüketiyorlar. Bu basmati çok sevmiyorum aslında bunu ama alternatifini bulamadım. Bizim pirince yakınını bulamadım. Mecburen kullanıyorum. 1 kilogram. Muz 1 kilogram var. Düşürüyordum. 1 kilogram kadar muz. Her zaman gibi almış yine abur cuburunu Öner. Oreo bir tane. Bu üzüm mükemmel bir üzüm. Çekirdeksiz siyah üzüm ama çok güzel. Kuşbaşı et. Burada hazır böyle köftelik, hamburgerlik etler çok meşhur. Almıyoruz aslında ama almış Öner. 450 gram bu. 475 gram da bu. Bu köftelik olan 2,28. Bu 3,80. Bunlar genelde 3 tanesi 550 gramlık falan oluyor. 3 tanesi 10 pound oluyor genelde. Öyle bir kampanya oluyor ama dikkatini çekmemiştir ya da yoktur şu anda. Bir tane patlıcan ama büyük bir patlıcan. 2 tane kabak. Burada çok fazla sebze çeşidi olmadığı için bulduğumuzu alıyoruz. Bu kabağı normalde çok fazla tüketmem ben. Sadece dolma yapıyorum. Arada bir alırdım Türkiye'de. Ama burada çok fazla dediğim gibi çeşit olmadığı için alıyoruz bunu. Sarımsak. Hamburger köftesi aldığına göre hamburger ekmeği de almış tabii ki. <laughs> 8'li. 4 8'li. Şuradaki alışverişin fiyatı 16 pound. Ve genel olarak bir de şurada defter var. Bunu başka bir marketten almış. 1.99, 2 pound ama normalde daha uyguna var. Çocuklar bunu resim yapmak için kullanıyor. Aktivite yapmak için kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Çok güzel. A4 defteri. 5 pound'dan düşmüş ama daha uyguna bulmuştum ben geldiğimde. Bir tanesini bitirdiler. İkinciye geçtiler. Bu şekilde toplamda iki fişi toplarsak bir haftadan fazla bir alışveriş tabii ki. Çünkü unlar falan bize ay gidecek bir malzeme. Eti mesela buzluğa atacağım kuşbaşını. Belki diğer hafta kullanacağım.
Falan filan, kakao gider yani bayağı. Maydanozu zaten buzluğa atacağım çünkü çok kıymetli benim için maydanoz. Bulamıyoruz burada. Çok küçük küçük satılıyor dediğim gibi, baharat reyonunda satılıyor da. Bunların ikisini toplarsak 30 pound diyebiliriz. Size mayayı da nasıl kestiğimi göstermek istedim. Bu şekilde küçük. Normalde bu şekilde kullanıyorum ben. Bu kadar yetiyor bana. 6'ya 8'e böyle böldüm. Bunları şöyle bir kaba koyacağım. Kaba koyacağım. <laughs> Buzluğa atacağım. Şunları 10 tanesini 1 pound almıştım biliyor musunuz? Şeyden, Poundland tarzında bir dükkan vardı. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Bu şekilde koyacağım. Aralıklı olsun ki buzluktan çıkarması kolay olsun. Hem telefonu tutuyorum hem video çekiyorum. Biraz zor oluyor. Bu çok pratik bir şey. Mikrodalgaya da giriyor. Böyle koyacağım buzluğa. Bunu da normal dolabın üst tarafına koyacağım. Bu buzlukta bana uzunca bir süre yeter. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Tabağını mı getirdin anişko? Teşekkür ederim. Hoşça kalın.